Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yakup Eymen. Bugün sizlere araba oyunu oynayacağım. Ve öncelikle Toyota Corolla arabamızın içini size gösterelim. Ön koltuklar ve arka koltuklar, arabanın detaylarına bakın arkadaşlar. Otomatik vites, otomatik camlar, hidrolik direksiyon, yani otomatik ayna ve birçok özel şey var, detay. Arkadaşlar oyunda sizi gezdireceğim ve izleyin. Ve bu arada arkadaşlar bu video 50 like gelsin arkadaşlar. Hızlanmak istemiyorum. Size arkadaşlar gezdireceğim. Burada petrol var. Araba salınabilir çünkü süspansiyonu açtım. Buradan güzel bir dönüş alıyoruz. Tamam. Aldık. Buradan da sola doğru dönüş alacağım. Arkadaşlar bu arada size tavsiyem, arabayı böyle dağ alanda sürerseniz arabayı alçaltmanızı tavsiye ederim. Çünkü kavşaklardan döndüğünüz zaman güzel savruluyor. Geçen oynadığın zaman araba çok yüksekti. Kavşaktan döndüğün zaman hemen devrildi arkadaşlar. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Dümdüz. Ve arkadaşlar dümdüz yine devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar oyunu size gezdirmek istemiştim. Şu an en dağın tepesindeyim. Oyun şu an bağa girebilir. Normalde oyunda yolun sonu var. Girdiğiniz zaman iki sonsuza kadar hız gidiyor. Arkadaşlar güzel yine dönüş alıyorum arkadaşlar. Buradan bu yola mı gitsem? Bu yola gitsem ama neyse bu yola gidelim, orada hediye de var. Bu arada bu hediyeyi alalım. Güzel arkadaşlar ve 5 level olduk. Ve buradan dümdüz çıkarım arkadaşlar. Burada oyun bayağı bir girebilir. Burada ve yokuş asla çık yukarı in. Bu arada arkadaşlar araba böyle göstereyim size. Bence buradan sola girelim. Araba güzel bence arkadaşlar.
Bu yolda sanki çok tümsekli. Ve buradan sola sağa dönüyoruz. Galiba arkadaşlar geldiğimiz ortamı tekrar geri döndürdü. Ama bir şey olmaz, o hediye için geldim. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Güzel bir el freni çektik. Ve güzelce devam ediyoruz. Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Şu an arkadaşlar araba havada ama ben yere indirmedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar el freni çektiği zaman lastik, arka lastik kayıyor. Arkadaşlar videoyu şimdi bitireceğim. Çünkü çok ilerlediğim için oyun bağa girebilir. Girmedi şu an ama girecek birazdan. Eminim ki. Ve oradan düşecek de kask arkadaşlar ama düşmem ben. Ve buradan aşağı yola inelim. Neyse aşağı inelim. Ve buradan dümdüz çıkalım. Hayır hayır hayır. Düşmedik Allah'tan. Ve bu köprünün üstüne geldiğim zaman videoyu bitireceğim. Ama ileride bitireyim. Arabayı ileri sağa çekeyim. Ve arabayı arkadaşlar sağa çekiyorum. Arabanın son halini izleyin. Arkadaşlar böyle çevireyim. Arka lastik ve ön lastik gördüğünüz gibi böyle. İşte oyunu kuran çok iyi kurmuş. Çok iyi detaylar yapmış. İyi kamera yapmış. Ve arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Sizi de çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.